Izgarada başladım. Daha sonra soğuk departmanı, en sonunda servisteyim.
Ben servis, sıcak ve soğuk olarak çalıştım.
E, stajım çok iyi gidiyor. E, bir sürü departman görme şansım oldu. Onun yanı sıra içinde bulunmadığım departmanlar hakkında da bir sürü bilgim var şu an.
Şu an servisteyim. Zorunlu mecburi olarak iki aylık bir dönemimiz var.
Servisten sonra ben sıcakta ızgara departmanını gördüm. Izgarada da etler konusunda biraz uzmanlaştık diyebiliriz.
Bir buçuk ayıma yakını servis olarak yaptım. Orada hem müşteriyle birebir odaklı olup yemeklerin hem sunumu şeklinde daha fazla müşteri memnuniyetini görme fırsatı yakaladık. Müşteri neler bekliyor sizden ya da tabak nasıl sunulmalı?
Mesela benim hayatımın dönüm noktası. Bir devir kapandı, bir devir açıldı.
Daha önceden e, Uludağ Üniversitesi'nde fizik okuyordum. Okulu bırakıp M S A ailesine katıldım.
M S A benim için e, yeni bir hayat, yeni bir başlangıç gibi oldu.
Ve M S A şunu kattı, özgüvenimi bana gösterdi. Şeflerim sağ olsun, eğitmen şeflerim sağ olsun.
Stajdan sonra birazcık yurt içi deneyimden sonra yurt dışı odaklı çalışmak istiyorum aslında.
Ben buradan çıktıktan sonra ilk önce Türkiye'de bir restoranda çalışmak istiyorum. Tabii ki ileriki dönem için yurt dışı gibi bir düşüncem var.
Ben okulun mutfağında gördüğüm teknikleri, e, gördüğüm makineleri, hepsinin e, çalışabileceğim bir yer istiyorum.
Buradan M S A ailesine ve bütün şeflerime, en başta Mehmet Şef olmak üzere hepsine çok teşekkür ediyorum.
Sadece yemek yapmayı değil, her şeyi öğrettiler. Birçok şey öğrettiler yani bana. Çok şey kattıklarını düşünüyorum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bütün şeflerime ve M S ailesine, herkese çok teşekkür ediyorum.
M S A ailesine katılmaktan çok mutluyum. Umarım yolum yine burada kesişir diye düşünüyorum.